Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradır YouTube videosu çekemiyordum. Malum işlerim fazlaydı. Hem çalışıyorum hem de biliyorsunuz eski durduğum yer yıkılacaktı. Köpeklerimle de bahçeli bir yer bulamıyordum. Sorun yaşıyordum. Tekrar kom. Yeni bir ev buldum. Oraya taşındım şimdi. Hem bunu sizlere göstermek istedim hem de uzun süredir YouTube videosu çekemediğimizin nedenini sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlar burası iki katlı. Üst kat gördüğünüz komple bana ait. Alt kata diğer başka bir aile gelecek. Şu alt katla şu kısım alt katın olacak arkadaşlar. Bana ait olan yeri göstereceğim şimdi sizlere. Bakın şu taşın hizasından bu tarafı komple bana ait. Tekile gel kızım. Yeni evimize buradan çıkıyoruz. Burası inşaat halindeydi arkadaşlar, daha bitmedi. O yüzden de bizim de ev yıkılacak olduğu için biraz erken taşındık. Diğerleri bir ay sonra taşınacak. Adamlar hala bir şeyler yapıyorlar. Şu kısım komple bize ait. Merdivenden yukarısı. Şu arayı tel çekeceğim arkadaşlar. Buraya da kapı koyacağım. Nedenini anlatırım birazdan. Şöyle çıkıyoruz. Hava inanılmaz sıcak. Hafiften de rüzgar esiyor. Çok güzel. Bu kısım komple bize ait. Buraları düzenleriz sonra hep beraber. Sizler de görürsünüz videoda. Bakın taşın olduğu yerden itibaren bize ait. Buraya kafesleri çekeceğim. Böyle kapatacağım. Aşağıya kadar oraya da kapı koyacağım. Çünkü tekileyi bu bahçeye salıyorum. Çıkıp gitmesin. Komşular da kendi bahçelerine geliyorlar. Bakın komşunun bahçesi burası da. Geldikleri zaman hani tekiladan bir şey olmasın. Bir de biz dışarıya falan gittiğimizde tekila bahçeyi komple kullanabilsin. Hani çıkıp gitmesin avludan. Tekilanın yeri de arkada arkadaşlar. Bu kısım komple bana ait. Bu merdiven benim evin girişi. Apartman kapısı, içeride bir daha kapı var. Sonra evin içinde göstereyim. Şimdi daha yerleşemedik. Yeni geldik. Şu alt kısmı arkadaşlar. Bu tekerleri ev sahibinin götürecek. Oraya dolap yapacağım. Malzemelerimi falan koyacağım. Onun haricinde arkadaşlar ev 130 metrekare villa tarzı. Alt katı da var buranın. Bana ait kısmı. Orası da şu an yapılıyor inşaat halinde. Sonra oraları da çekerim. Alt katın camı burası. Alt katı arkadaşlar çamaşır odası, hobi odası, spor odası olarak kullanacağız. Üst kat bayağı büyük. Herkesin kendi odası var.
Bahri Paşa'nın odası, mutfağın odası arkadaşlar. Buralarda bayağı inşaat çöpü vardı. Ben biraz temizledim arkadaşlar. Düzenlemeye başladım. Şu kısmı da böyle çiçeklendirme yaptım. Köpek de girip dağıtmasın diye böyle küçük telle çevirdim etrafını. Suyumuz da var burada. Buraları az önce yıkadım. Çimlere su veriyorum. Çimler bir kendini yenilesin. İnşaat pisliği olduğundan bayağı kurumuşlar. Birazdan yine sularız, görürsünüz arkadaşlar. Buraya böyle kuşlar su içebilsin diye suluklar falan koydum. Hem süs gibi görünsün diye. Çünkü sıcak havalarda birazdan detaylı ondan da bahsederiz. Bol bol su koydum. Kuşlar geliyorlar, burada su içiyorlar. Camdan izliyoruz biz arkadaşlar. Bu kısmı çiçeklendirme yaptım arkadaşlar. Burada ağaçlar var küçük. Süs ağacı. Alt kısmına buraya komple arkadaşlar çiçek, çilek dikeceğim. Şu kısma da yeşil soğan diktim. Birkaç gün oldu. Sonra çıkar. Şu kısmı arkadaşlar çevirdim. Burayı bahçe kısmı yapacağım. Köpek girmesin diye. Ha, domatesimizi, biberimizi falan dikeriz. Bize oyalanmalık olur, hobi bahçesi gibi. Şuraya bir masa sandalye koydum. Sonra buraya şu arka tarafa mangal bölümü de yapacağım arkadaşlar. Buralar bayağı kötü durumdaydı. Buraları belledim falan. Seneye hazırlık olsun. Bu sene yetişmez de sebzelerimizi falan dikmesi. Diğer komşularla aramızda da böyle arkadaşlar duvar var. Duvara da böyle çiçek tarzı bir şey dikmişler. Bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Türkiye'deki evime de getireceğim bundan. Oranın etrafında bununla çevireceğim. Bunlar tabi biraz kenarlarından biçiliyor. Düz duvar gibi görünüyor. İnşaatlar bitsin de bunları temizleriz, sonra düzenleriz. Daha oralara giremedim. Tekile kızın keyfi yerinde. Bu arada arkadaşlar eniklerimizin hepsini sahiplendirdik. Siz en son videomu enik döneminde izlemiştiniz. Eniklerimizi sahiplendirdik, evimizi taşıdık, yerleştik. Dur kızım, diken var yüzünde. Buradan böyle arkadaşlar şu şekilde yürüme yolumuz da var. Çok büyük oldu mu da arkadaşlar temizlemesi zor oluyor. Bura bize gayet ideal, yeterli. Hemen evin yan tarafında çocuk parkı var. Bir de caddede arkadaşlar araba fazla girmediği için çocuklar, bütün benim çocukların arkadaşları da bu mahallede kalıyorlar. Bütün çocuklar kapının önünde bahçede parkta oynuyorlar. Yani çocukların oynayacağı için park yapacaktım da gerek yok. Hemen evin yanında bir çocuk parkı var. Şimdilik arkadaşlar şu kısmı çevirdim hemen bahçenin kenarını böyle çitle. İçine bir bahçe kulübesi koydum. Önüne de böyle yağmur girmesin diye korunak yaptım. Şimdilik Tekila kardeş burada kalıyor. Şöyle kapısı açık kalıyor. Bahçeyi komple kullanıyor arkadaşlar. Tabi akşamleyin bu bahçenin oraya tel çevirmediğim için burayı kapatıyorum. Sadece burada kalıyor. Tekila. Şöyle çiçeklerimiz var burada da, bunların gölgesine Tekila yatıyor.
Şimdilik böyle yaptım arkadaşlar. Sonra yine buraları bir düzenleme elden geçiririz. Kış için uygun değil burası. Aceleye gelince bu kadar oldu. Sonra düzenleriz. Zaten şu an tekil içinde gayet ideal, yeterli. Yani şu kısım tekilenin bahçe bölümüne giremeyecek. Telle çevrili orası da. Buradan çıkacak. Ayrıca bu arada burası da daha inşaat halinde olunca biraz inşaat malzemeleri var. Garajın kapısı buradan garaja da giriliyor. Arkadaşlar garajın ön kısmında bir daha kapı var. Garajın diğer tarafında da araba diğer taraftan yoldan giriyor. Şu ara kapıyı kapatıp burayı da tekileye alan yapacağım. Zaten şurası da kazan dairesinin olduğu yer, sıcacık olur burası kışın. Arkadaşlar sabah güneşi vuruyor, öğlen serin oluyor. Diğer tarafa da öğleden sonra ikindin güneşi vuruyor. Yani orası güneş olduğunda tekile kardeş buraya gelecek. Burası güneş olduğunda da sabah orada kalacak. Yani en kısa zamanda benim bu arayı bir telle çevirmem lazım. Ondan sonra rahat edecek. Şu an tekile kardeş dışarıya gidiyor diye sıcakta onu ipiyle, tasmasıyla, uzun iple şimdilik buraya bağlıyorum. Çünkü diğer tarafa güneş geliyor. Öğleden sonra sadece birkaç saat burada bağda kalıyor. Onun haricinde diğer tarafa koyuyoruz. Biz buradayken de gün içinde bütün gün boşta kalıyor. Telle çevirdiğimizde bu kardeş komple alanı boşta kullanabilecek. Tekilenin yine kızan dönemi arkadaşlar. Ama bu turu eşlemeyeceğim tekileyi. Boş geçiyorum şu an, eşlesem eşleşecek zamanda. Boş geçiyorum, dinlendiriyorum. Seneye yaza yine alacağız yavru. Hem bir de yerleşelim biz. Hem malum biliyorsunuz 1,5 ay sonra 3. bebeğimiz de olacak. Yani kendi bebeğim gelecek. O yüzden şimdi hem tekile kardeş de artık pauze yapsın. Geçen tur 2 kere yavru aldık. Artık senede ya da 2 senede bir yavru alacağız. Bura inanılmaz güzel oldu arkadaşlar. İlerleyen zamanda tekilerin yavrularından da tutacağız. Köpek sayımızı çoğaltacağız. Bir de arka tarafta arsa var, bahçe. Orayla uğraşıyorum. Orayı da satın alırsam oraya da kafeslendirme sistemi yapıp kulübümüzü kuracağız artık yavaş yavaş. Bulldog Kulüp. Neyse şimdi biraz suyu açalım. Yine konuşuruz. Tekileyi bir oynatalım. Bas. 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 Dostlar bu arada hem bahçeyi suluyorum. Çünkü burası bayağı kötü durumdaydı. Şimdi düzelmeye başladı. Videonun başında da anlattığım gibi sabah suladım. Bir de şimdi hem tekileyi oynatıyorum sıcakta hem de Bas. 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 Kızım benim. Kızım benim. Kızım benim. Şurada pıskiye de var arkadaşlar da. Onu ara ara takıyorum. Şimdi hem tekli oynatayım, hem video çekeyim, hem de bu şekilde biraz ben de oyalanmış oluyorum. Bu kuşların sevabı yeter bize arkadaşlar. Sıcak inanılmaz, su bulamıyor hayvanlar. Onu daha sabah doldurmuştum dolu. Tekilam. Tekilam. <laughs> Tekilam. Şura boşalsa süper olacak arkadaşlar. Buraya dolap koyup malzemelerimizi koyacağız. Kız. Bas, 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 bas. Şşt. Bas Tekila.
Havuzunu da dolduruyorum ara ara arkadaşlar. Onunla da oynuyor. Dostlar, bayağıdır YouTube videosu çekmeyince, bir de inanılmaz ev için heyecanlanınca ne diyeceğim ne konuşacağım biraz heyecandan tam kendimi ifade edemiyorum. YouTube çekmeyi unutmuşuz herhalde. Zamanla artık şimdiden sonra sık sık videolar gelir. Detaylı açıklamalar da yaparız. Neyse dostlarım, sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.